Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yan bilgisayarımız, yani Priest'imizdeyiz. Bununla sıfırdan serisi yapmıştık ama başaramamıştık. Şu anda bunu yan bilgisayarımızdan artı AC slotlarda işte geniye bırakıyoruz. Şimdi şöyle takılarını göstermem gerekirse komple old takımımız var. Buralar old platinum earning ama size tavsiyem birazcık çarınızın dayanmasını istiyorsanız burada old secret silver earning yapın abi. Old press pendant, old skeleton belt, old rocumuz var. Bir parça artı 7 mitril paldronumuz var. Mitril diyorum. Mitril taşları geliyor aklıma. Bir tane trial artı 7'miz var. Gerisi komple artı 5. Bir de biliyorsunuz ki sıfırdan serisi yaparken artı 5 kalkan basabilmiştik. Holy artı 1 var. Bunu da rep 1 yani. Bunu da görüntüsü hoşuma gittiği için ve de bir upgrade esnasında DS çıkarttık. Bunu da şimdilik öyle kullanıyorum. 36 adet taşımız var. Bakalım kırmaya başlayacağız. Bana bir arkadaş demişti ki kardeş yani bilmeyenler için söylüyorum. Eski serverlarda şöyle neredeydin abi? Aynen artı 1, artı 3, 5 ve 7 atıyor. Yani kafalığı mesela kafalığı artı 7 alana kadar kır demişti. Şimdi bir kere onu deneyeceğim. En azından bir 10 taşı, 14 taşı ona yakmayı deneyeceğim. Şöyle de size göstereyim karakteri. Artı AC alınca gayet de güzel can oluyor. Böyle patlayınca iki asas kesiyor ama tek asas birazcık zorlanıyor. Canı 7800. Defansı falan gayet güzel. Bir tek sorun işte sıfırdan serisi yapmıştık. Statlarında sorun var. Ondan şu heli skill açık. Onu da ilerleyen günlerde böyle bir şeylerden, etkinliklerden falan kazanabilirsek bir şey. Öyle sıfırlayacağız. Her şeyi açıkladık. Artık dilerseniz şöyle ilk olarak neydi? Şu zaten paldronumuz vardı trial. İlk olarak helmetten bir başlayalım. Evet abi, kafalıkla başlayalım. Neredesin? Helmet. Evet, ilkini kırdık. Artı 3. Bakalım arkadaşın dediği olacak mı? Yine bir helmet kıralım. Artı 5 attı. Sıra artı 7'de. Umarım artı 7 atarsın. Yani 36 taştan da 4 parça artı 7 atıver lütfen ya. Bir tane daha helmet kırdık. Bir tane daha artı 1. Son olarak bir tane daha deneyelim. Sonra değişik kıracağım. Hadi helmet. Yine artı 5 attı. Hadi son olarak bir tane daha, bir 5 günümüzü arkadaşın dediğine şey yapalım. Bir tane daha kırdım. Aynen atmadı abi. Gördüğün gibi o da hurafe. O da yani tamamen şans ürünü. Şimdi paldron hariç kıralım istiyorum. Şöyle neredesin? Paldron en üstteymiş. Şöyle pet. Ardından helmet. Onu da kıralım. Sorun yok. Şöyle ne guatles göğüslük ve son olarak da bot. Bakalım bir tane artı 7 ver bize ya. Pedi artı 5 verdi. Kafalı artı 1. Kolluk artı 7. Tamam, şu an gayet güzel. Bot kaldı. Neler kaldı? 2 tane artı 7'miz var. Biri kolluk, bir tanesi de paldron. Tamam. Diğerlerini kıralım. Paldron ve guatles kırmayacağız abi. Şöyle bir tane pet kıralım. Bir tane de bot kıralım abi.
Yani nasibimizde varsa kaç taşımız kaldı? Bu arada 14. Evet, ayaklık. Abi atmıyor ya, atmıyor. Bir tane daha bot kıralım. Hatta iki tane, bir tane bot kırdık. Artı 5. Artık kafalık kırmayacağım çünkü fazla artı 5 çıktı. Pet kıralım. Ped'i az kırmışız. Pet kırdık. Bu da artı 1. Birer tane bir pet. Zaten 10 taşımız kaldı. 5 parça daha alacağız. Bir tane pet. Bir adet de bot kıralım. Abi bizim hiç mi şansımız yok bu işlerde ya? Yani çarda premium yok mu desem şeyle de bir şey çıkartamadık. Şuna bak, hep artı 1 attı. Ne yapacağız? Son 6 taş. Ya bir tane daha verse çok güzel olur. Pet denemek istiyorum abi. Pet kırdık. Artı 3. Artık bir tane ayaklık. Hadi oğlum be. Hadi kemik be. 1. 3'ten geriye sayıp atalım mı? 3, 2, 1 bıraktım. Allah Allah. Çok da artı 1 attın ya. Baksana kaç eldir artı 1 atıyor. Son olarak ne kıralım? Pet kıralım abi. Sonuna dur bakayım, şöyle hesaplayalım. Tamam, pet kıracağız abi. 3, 2, 1 bıraktık. Pet kırdık. Artı 1. 36 taneden bak, 36 taneden sadece bir tane Guetless yani kolluk artı 7 verdin. Yani çok çok düşürmüşsünüz dropları ya. Ya bu kadar <laughs> olamaz. Şimdi ne yapacağız? Bunları ben ezik kağıtla kesinlikle masraf harcamıyoruz abi. Kesinlikle. 40K'lık 60K'lık upgrade scroll var ya. 10 artı 5'e kadar atacağım. Sonra yanına bu salıp artı 7'ye artı 5 artı 6 artı 7'ye deneyeceğiz. Hadi bakalım Emir'de görüşelim. Evet arkadaşlar, 2, 4, 6, 7 parça çıkartabildik. Artı 5 zaten içlerinden vardı birkaç tane biliyorsunuz ki. Fazla bir masrafım olmadı. Yani bana burası totalde şu anda geçse bile boostlarla beraber masrafı 40M. Yani iki tane artı 7 istiyorum. Bir tanesini ben illaki çıkartırım. Yani Rogier ile yani rotasız 67 ile yaptığım şeyden daha kötü yani. 10'la 30 tane kırmıştık. 10'la da bir tane atmıştı. Yani görüyorsunuz abi, anlatmaya gerek yok. Tamamen şans ürünü bu oyun. Şöyle ilk olarak pedi artı 6'ya sallayalım. Belki 7'yi buradan çıkartacağız. Benim upgrade videomda bunu da onun sonuna koyacağım. Bir aylık okçuyla kastığımızı, onunla kırdığımızı da koyacağım. Oradan izlemek isteyenler varsa izleyebilirler. Bu arada kafalı o kadar almadık. Şöyle ayaklığı. Abi ben burayı mayın tarlası gibi düşünüyorum artık. Çünkü video harici çok fazla item bastım. Item demişim. Item bastım daha doğrusu. Burayı mayın tarlası gibi düşünüyorum. Siz de bence böyle düşünün. Çünkü tamamen şans <laughs> biliyorsunuz upgrade'de. Ama buradaki mayın tarlalarına basmazsak geçeceğini düşündüm.
4'te 2. Kayıtta mıyız abi? Kayıttayız. Kafalık. Bir tane preview atalım bakalım ya. Böyle ilkini, ne ilkini? Beşincisini sallayalım. Tamam. Artık anvil'in başına basmak daha mantıklı geliyor. Birazcık daha konuşacağım, konuşmayayım. Şöyle pedi diyorum. Botu attım. Tamam. Güzelsin abi. Güzelsin. Güzelsin. Kötü değil. Kötü değilsin. Neredesin? Pet. Şöyle bunu ilk slotta atıyorum abi. Attım. Tamam. 2, 4, 5 parça. Bunu da sallasak mı ki? Eğer 7 olursa bu ne yaparız? Diğerini 8'e sallarız ilerleyen günlerde. Dur bunu atmayacağım abi. Bu kalsın. 2, 4, 6 parça var. 5 parça var. Lütfen 3 tane şu 3 taneyi ver. Çıkıp gideyim buradan. Sonra güzel bir çanta yapayım 8'e sallayayım. O önemi yok. İlk olarak bunu şöyle 4. slotta bir preview atalım. Evet abi. 3'ten geriye sayıp sallamak düşer. 3, 2, 1 bıraktım. İlki artı 7. Bak aynı geçenki upgrade gibi olacak. Bu güzel. Tamam. Bota gelelim abi. Botu şurada nerede sallayalım? Bunu da X slot. Bir tane preview yine. Atıyorum abiler. 5, 4, 3, 2, 1 bıraktım. Bu yandı. Tamam. Bir tane daha botum olduğu için hiç sıkıntı yok. Şimdi kafalığın geçmesi lazım abi. Bu kafalık bize yani çok çok iyi gelecek. Hadi oğlum. 3 parçamız tamam. Geri kalacak 2 parçamız. Hadi koç yiğidim. Yapmamak için, geçmemen için hiçbir sebep yok. İnan yok bak. İnan. Şöyle hissettiğim anda abi atıyorum. Attım. Tamam yandı. İnanın hala üzülmüyorum. Şunu da versin çok mutlu olacağım. Bak şunu versin bana çok mutlu olacağım. En azından 3 parçamızı çıkartmış olacağız. Şöyle vallahi heyecanlandım ha birazcık. Hadi oğlum be. Geçiver be. Üzme şu kardeşini. Ya bu çarımı da ilerleyen günlerde DB yapacağım ki hani diğer çarımda Iron Neck beltler var ya, onu veririm. Bir de üstüne talya takarım. En azından gelen iki tane hassas teklemekte zorlanır. Tondan da 3. bilgisayarla artı ağacı almayı düşünüyorum ilerisi için. Ekipler de oluşuyor yavaş yavaş. Şöyle abi bayağı bir preview yaptık. Çok da boş yaptık. Burası cayır cayır yandı. Artık bize artı 7'yi vermemesi için hiçbir sebep yok. 5, 4, 3, 2, 1 attım. Bu yandı. Şimdi birazcık üzüldüm. Bir tık üzüldüm abi. Bir tık üzüldüm. Pedi tabii ki anlamsız bir şekilde sallayacağım. Bu da yandı. Tamam, sorun yok. Sorun yok abi. Sorun yok. Ne kadar üzülsek de geçeceği varsa öyle de geçiyor. Böyle de geçiyor. Bu, bak bu 7 olacak. İyi izleyin.
Bak gördünüz mü? Yani neyse, sorun değil. 3 parçamızı tamamlamış olduk. Şimdi dilerseniz böyle ufaktan bir 25-30 emlik güzel bir çanta yapmak istiyorum. Onun da upgrade'ine Rosetta 2'de hep beraber geçip yapalım. Sözde 25-30 emlik güzel bir çanta hazırlayıp bırakacaktık. Aldıkça aldık abi. Aldıkça aldık. Priest'in üstünde 78 M vardı. 75 M'ini falan bitirdik. Bir de üstüne DS ekledik. DS'de burada 40 M, 50 M arası satılıyor. Yani totalde boostlar vesaire 120-30 M'e buldu. Peki neler basacağız? Şöyle 4 parça 7 F fabriğimiz var. Bunları 7 FP Chitin Warrior kafalık basacağız. Şöyle 3 parça Rogi ayaklık Chitin bot. Şu bir tane hayalimdi. Denemek istedim. Bu da bu videoda nasip oldu. İşte bir tane fabrik basarsam bunu 9'a sallamak istiyorum. Trinasız. Belki geçer. Şu anda da 2 GB 220'ye falan satılıyor diye biliyorum. Bir tane Weapon Breaker 7'ye sallayacağız. Pardon 8'e. En sonunda Priest'in üstündeki DS'yi nedensiz bir şekilde 8'e sallamak geldi. Yani geçen Murki basmıştık. Neden bu sefer de DS basmayalım dedim. Ve şu anda 120-130 M'lik bir upgrade'e ya hak dedik. Şöyle de başladık. İlk fabriğimizi atalım abi. Vallahi normalde dediğim gibi 25M 30M'de bırakacaktım ama nasibimiz böyleymiş. Yani şu fabriklerle yolumuzu bulacağız gibi bak. Şuradan bir tane geçecek gibi hissiyat var. Bu kadar da niye açıldım onu da bilmiyorum. Bir de pire bitti bende şu anda. Bir hafta sonu falan premiumsuz geçirmek istedim. Galiba o yüzden de para battı. Size de bir fikrim, <laughs> bir nacizane teklifim var. Yani artı sıfır da olsa bir takalın. İtemleri böylelikle, yani paranızı böylelikle harcamazsınız. Ulan 130M gidecek diye nasıl heyecanlanıyorum. Şimdi bazıları diyordur 3M'in 5M'in şey olmuş bunlar falan. Oyuna güzel diyoruz diye linçliyorlar falan. <laughs> Evet abi, ilk önce FP'yi 8'e şöyle huzurlarınıza sallıyorum. Güncel fiyatı 25, 30, 32, 33 diye gidiyor. Bu gitti. Geldik Chitin Helmet'e. Neden sonda DS'yi 8 yapmayalım ki ortalık şenlensin. Şöyle huzurlarınızla şöyle yap bozumuzdan şurayı seçiyorum. Preview atmadan kafalığı 8'e sallayacağım abi. Tamam, yandın. İstediğim yandı. Bunlardan hangisi geçerse en kötü bizi kâra götürecek. Başladık basmaya. Abi bunlar ne kadar bilmiyorum. Yani çok fazla para etmeyeceğini düşünüyorum ama yani sonuçta basacağız abi. Basmak önemli olan. İçeriğimiz önemli. Zevkimiz önemli. Bunları yapamamıştık zamanında. Burada yapıyoruz işte. Attık 8'e. Tamam, bu da yandı. Nasip eder bir gün 9'a sallarız. Neden olmasın abi. Güzel çantalar yaparız. İlerisi için iyi olur.
Bakalım nasibimizde varsa. Ben her şeyi denemeye çalışıyorum. Bazıları için ufak olur, bazıları için büyük olur. Aklımda ne varsa denemek istiyorum. Şöyle abi bakalım, Fabri'ye bir yayıncı arkadaş vardı. Yayında basmıştı galiba. Busla artı 9'a denemişti. Bizde niye olmasın? Şöyle 7. slotta 3, 2, 1 bırakıyorum. Veriyor musun bize bunu be? Tamam, yandı. Olmayacak duaya amin der gibi bir şey yaptık ama olsun. Denemedik demeyeceğiz en azından ya. Evet, Rogief çitini tekrardan abi 4. slotta şöyle 8'e huzurlarınızla hissettiğim an atıyorum abi. Attım. Tamam, bu da yandı. Şimdi ne kaldı? 3 parçamız kaldı. Weapon Breaker artı 7. Bunu şöyle sağ üstte salladık. Bunun da bir GB'si var. Yani 95 bir GB. Bu çıkarsa bunlar bize kar kalır. Güzel olur. O zaman upgrade'i burada sonlandırabilirim. Hadi koçum. Hadi koç yiğidim. Mitrillerden, Triellerden bizi üzdün. Bari Anvil'den üzme be. Hadi. Bunu 5'ten geriye sayıp atmamız yok mu abiler? 5, 4, 3, 2, 1 attım. Bunu bari ver bize be. Bu da yandı. Son iki parça. Abi DS'ye çok şey yaptım yani yükseldim. O yüzden atacağım. Yani böyle upgrade'lerin arasına bir tane güzel bir item koymaya deneyeceğim. Çünkü geçerse güzel kar bırakıyor. Geçenki videoda görmüştük. O arkadaşla ulaşamadık. Saatlerimiz uymuyor. Hadi oğlum be. Bir tane 8 ver bize. Bir tane 8 ver. <clears throat> Hadi abi. Sondan 2. Atıyorum abi. Hissettiğim anda. Atıyorum. Attım. Oo bak bir tane geçirdik. Rogue'ye çitin botu artı 8 yapabildik. Yani hissettim dedim ya, bir tane yükselmiştim. Yani belki bu yanıp bu da geçecekti. Bilmiyorum, bunun güncel fiyatını şöyle de bir kontrol edelim. Aynen abi, gördüğünüz gibi şöyle yükselelim. Aynen 3 parça yakmışız. Burada da şurada bastıklarımız gözüküyor. Şimdi dilerseniz bir Rosetta 2'ye gideyim. Bunun ne kadar olduğunu bir öğrenelim. 50-60 M olursa bunu bir pazarcı arkadaşımıza, daha doğrusu sponsorumuza satarız. Birkaç parça bir şey daha ekleriz diyorum. Bu arada eski mafya ve hazin arkadaşlarımız, takipçilerimiz, onlara da buradan çok çok selam olsun. Burada bir arkadaşımız şöyle 130 M'e koymuş. Bakalım, aranıyorum birazcık daha. Bir arkadaş rap koymuş. Bu da 114. Demek ki masrafımız çıktı. Hatta 30-40 M'de kar ettik. Ama ben bunu satıp kutuma gidip <laughs> devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Tabi biliyorsunuz ki biraz egoist. Lütfen egoyu olarak anlamayın. Sponsorumuz var. O işimizi halletti. Güzel bir fiyata kendisine verdik. Biraz dolandım. Yaklaşık 20-25 dakikadır dolanıyorum.
Ama ne yazık ki hani böyle kayda değer basacak bir şey bulamadım. Eğer yine buradan herhangi bir item'ı geçirirsek, yani o oldu ayaklık geçirdik, DS geçirdik. Zaten artık bu videonun sonu olmaz. Böyle devam eder. Yani aldıkça alasım geliyor şeyden, pazardan. Normalde aslında şey yapsaymışız daha iyiymiş. Güzel bir taş veya bir şey kırsaymışız, gem kırsaymışız. Daha makbulmuş. Zaten upgrade'den alacağımızı almıştık. Şimdi dedim yine ufak bir çanta yaptık abi. Bunu da artık geçerse geçer, geçmezse artık yapacak bir şeyimiz yok. Bir tek ne olarak Chitin Bot, Warrior Chitin Bot birazcık düşük maliyette. O da 90'a 80'e falan satılır. Tabi o geçerse yine artık durur muyuz bilmiyorum ama hala gözüm DS'de. O DS niye bana bu kadar çok böyle şey geliyor, bir garip geliyor bilmiyorum. Hissedince gitmek mi lazım, durmak mı lazım onu da bilmiyorum abi. Şu anda tamam. Şimdi yine başlayalım Chitin Bot'tan. Şöyle abi ikinci slotta bir preview atalım. Şu an bu upgrade'i perşembe günü yaptım. Cuma günü değil, cumartesi günü akşamı izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Rosetta'da izleyen arkadaşlara spoiler oluyor ama onlara da yapacak bir şey yok. Şöyle enter tuşuyla ilk çitinimizi gönderelim. Tekte veriyor musun bize? Tamam, tekte vermedin. Weapon Breaker. Yani şöyle nerede basalım abi bunu? Dördüncü slotta bir tane preview atalım. Sanki bu bir tık şu DS'ye gelmeden bir şeyler olacak gibi hissediyorum ya. Size de öyle oluyor mu bilmiyorum. Yükselince bana böyle bir şeyler oluyor diyorum ve atıyorum, attım. Tamam abi, yandı, sıkıntı yok. Yine bir tane daha çitini şöyle sağ altta basalım. Abi bu DS'de bir şey var, bakın bir daha söylüyorum. Ya gidesi var ya da bize çok tatlı bir şeyler veresi var. <laughs> Çiçekli böcekli yere geldik, basıyoruz. Bari burada basarsam artık mekanı burası olarak şey yapacağız. Belirleyeceğiz abi. Evet, çitinimizi atıyorum. 3, 2, 1 attım. Attım, attım, attım. Tamam, bu da gümledi. Gelelim Weapon Breaker'a. Hadi koçum. Hadi koçum. DS'miz gitmesin. <laughs> DS'yi göndermeyelim abi. DS gitmesin. DS gitmeden şuradan bir şey geçirelim. Hazır. Bu sefer preview atacağım ya. Yine bu slotta. Hazır hissedince abi. Attım gitti. Hamşu yap bozmu de dönerken. Bu da gümledi. Allah'ım bir heyecan var, bir heyecan var, bir görmeniz lazım. Kalbim nasıl atıyor be. Çok büyük bir şey değil ama dediğim gibi biz daha yeni görüyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar yani 8-9'a 10'a item basarken bu kadar heyecanlanmıyor diyecek. Abi o adamların parası var, ona göre heyecanlanıyor. Bizde para yok, ona göre heyecanlanıyoruz yani. Bunu belirtelim. Şöyle atıyorum abi. Artık bölümün sonuna geçmemiz lazım. 3, 2, 1 attım be. Geliyor musun?
Tamam, yandın. Aha geldik zurnanın zırt dediği yere. Ben şimdi burada kaydı keseceğim. Bayağı bir preview atacağım gibi geliyor bana. Sonradan da beraber müzik eşliğinde mi sallarız bilmiyorum. Evet abiler, yapabildiğimiz kadar preview, okuyabildiğimiz bütün duaları A'dan Z'ye okuduk. Artık nasibimizde varsa dediğimiz gibi gelir ama slot seçemedim, onu öyle söyleyeyim. Bütün slotlarda birer defa preview falan yapmışımdır. Geçenki Murki bastığım taktik, yani yine atacağım, gözlerimi kapatacağım, siz göreceksiniz. Belki geçer, belki geçmez. 6. slotta ama bu slot bana biraz uzak geldi ya. Ben yine 4 veya şu ikisinde birinde kaldım. Seçemiyorum. Şöyle bırakacağım, nerede bulursa buz. Bıraktım. Olmuyor lan. <laughs> Olmuyor abi. O bile gitmek istemiyor ya. Tamam, 4. slota nasip oraymış. O da bir hurafe olsun, şey olsun bizim için, totem olsun. Artık şöyle masanın gıcırtısı, şey koltuğun gıcırtısı da geliyor. Atıp gideceğim abi ben. Bir tık heyecanlandım. 5 4 3 2 1 attım. Gözlerimi kapattım. Yürüdüm abi. Vallahi gözlerim kapalı, billahi gözlerim kapalı. Acaba geçmiş midir ya? Açtım abi. Bak gene aynı oldu. Gülücük yaptı bak. Aynı şeydeki gibi. Murki basarkenki gülücük oldu. Acaba geçmiş midir ya? Ne diyorsunuz? Ulan PM de gelmedi be. Hiç mi sevenimiz yok diyormuşum. Ulan ya heyecanlandım abi. Vallahi müthiş bir heyecan var. Açıyorum. Açtım. Yandı. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi abi tamamen şanslı. Arada böyle bir çılgınlıklar yapıyoruz. Olduğu kadar, olmadığı keder diyoruz. Bu bölümümüz de bu şekildeydi. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa bir tane like'ınızı, kanala da abone olmak isteyen varsa abone olun arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.